Mahşerde hayvanlar ve cinler de diriltilecek mi?
Ehli sünnet ve cemaat itikadımızı ortaya koyan, anlatan eserlerimizde yarın ruzi mahşerde diriltilecek zümreler içerisinde insanların var olduğu gibi aynı şekilde hayvanların, cinlerin de mevcut olacağı ifade edilmektedir. Buna delil olarak da Estaizu billah ve ma min dabbetin fil ardı ve la tairin yatiru bi cenahayh, yani yeryüzünde depreşen hiçbir canlı yoktur ki, bir de kanatlarıyla uçan hiçbir kuş yoktur ki illa umamun emsalukum. Onlar da sizler gibi ümmetlerdir. Onlar da sizler gibi, nasıl ki siz insan ümmetisiniz, insan topluluğusunuz, bir türsünüz. Onlar da kendilerine göre ümmettirler. Ma farratna fil kitabi min şey. Biz levh-i mahfuzda hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Her şey yazılmıştır, yazgı olarak mevcuttur. Sümme ila rabbihim yuhşarun. Sonra onlar Rabbine haşredileceklerdir. Yani diriltileceklerdir ifadesi delil olarak kullanılmaktadır. Yani bu ayet-i kerimenin son kısmında bahsedilen iki kanadıyla uçan kuşlar ve diğer türlerin de aynı şekilde haşrolunacağı hakikati bize yarın kıyamette cinlerin de, hayvanların da, insanların da hep birlikte tekrar diriltileceklerini göstermektedir. Buna dair olan bir takım rivayetler de vardır. Bunu destekleyen Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den. Tekim İmam Suyuti Rahimehullah El-Budurus Safira'da bunlara yer vermektedir. Merak eden kardeşlerimiz oraya bakabilirler. Tüm bu hakikatler bize göstermektedir ki Ehl-i Sünnet ve Cemaat ulemasının da beyan ettiği gibi yarın kıyamette insanlar gibi cinler ve hayvanlar da haşredileceklerdir, diriltileceklerdir.